Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenilerinizi belirtmenizi rica edeceğim. Aslan ve yükselen aslanların Haziran ayında neler yaşayabileceklerine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Ve yoğun bir Haziran ayı aslanları bekliyor. Öncelikle geçmişten kalan veya mirassal bir işinizin hallolmasını, eğer geçen ayda halletmediyseniz zaten bu ay halletmek zorunda kalacaksınız. Gündemimizin ana maddesi olarak gözüküyor. Onun dışında bayraklı bir resmi kurumda bir işiniz var. Eğer mahkeme ile ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız veya mahkemeli bir süreciniz varsa bu konuyla ilgili işleminizin hızlanması ve geriye dönük bazı sorunlar yaşadığınız konularda kendinizi ifade etme zamanınız, kendinizi savunma zamanınız gözüküyor arkadaşlar. Ee, burada sanki e, yerine oturmayan bazı şeyler var. Yani ya kendinizi tam olarak ifade edememişsiniz ya da kendinizle ilgili bilgileri tam olarak sunamamışsınız. Bu konuyla ilgili çelişkiler yaşadığınız yerde siz dışarıdan bir kişiden destek alacak ve bunu kendi gündeminizde e, savunabilmek için kullanacaksınız. E, mahkeme sonucunun süreci biraz daha uzun olacak fakat hatta çetrefilli, e, belki itiraz etme süreciniz veya başka bir şeyiniz, bir tanesi açık, daha doğrusu bu mahkeme sürecinin bir kapısı açık, bir kapısı kapalı. Hani çift mi mahkemeniz var veya e, itiraz ettiğiniz birisi mi var, bir şey mi var? O konuda yani iki tane adli konuda dosyanız gözüküyor. Birisi açık, birisi kapalı olarak gözükecek bu davaların. Bu konuda biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Geçmişe do- doğru uzandığınızda bir kişiyle sorun yaşamışsınız ve bu sorunun kökeninde bazı haksızlığa uğradığınız yerler var. Bu konuyla ilgili küçük bir yüzleşmeniz olacak ve aydınlığa kavuşacak. Belki helalleşeceksiniz diyeyim, daha doğru olur. Böyle bir konuşma geçecek sizinle. Geçmişteki bir kişiyle. Muhtemelen bir erkek bu e, helalleşmek durumunda kalacağınız kişi. Hangi e, kişi, yani bayan veya erkek olmanız fark etmiyor ama karşıdaki sorun yaşadığınız kişi erkek olarak gözüküyor. Ailenize küçük bir e, üyenin katılma haberi alabilirsiniz. Eğer evli bir aslan veya yükselen aslansanız. Bunu illa kendinizde olmayabilir ama yakın çevrenizde kan bağınızdan olan bir kişiden bebek müjdesi alacağınız gözüküyor.
Gündeminiz o kadar yoğun ki bazen insanın kafası dağılıyor. Yani inişler çıkışlar Haziran ayı sizin için bayağı bir e, yoğun. Hani yedi yirmi dört zaman size yetmeyecek kesinlikle. Ki bunun birçoğu kafanızda e, siz bir şeyleri hazırlarsınız. Aslanlar olarak hep bir yapınızdır bu. Çoğu aslanların bir şeyi hazırlar hazırlar son anda sunuma geçersiniz. Bu da öyle bir şey. Kafanızda kuruyorsunuz, düzenliyorsunuz, hatta planlı programını yapıyorsunuz. Uygulamasını dahi yaptığınız yerler var. Ee, ama e, normalde olacak bir şey bu aralar ya çok abartmış durumuna düşeceksiniz ya da kendi kendinize diyeceksiniz ki ben ne yapıyorum? Kendinizle çelişeceksiniz bazı yerlerde, kendinize kızacaksınız bazı yerlerde. Böyle bir gitgeller gözüküyor. Ee, yaşam döngüsünde burada e, bir ev taşıma işiniz var. Daha doğrusu bir eşya ile ilgili bir taşıma işiniz var. Ee, muhtemelen dışarıdan, yani evinize girecek bir eşyadan bahsediyoruz olacak. Belki hediye olabilir, belki kendiniz alıyor olabilirsiniz ama bir eşya girişi var burada. Dışarıdan vakitsiz bir kısmetin gelmesi var. Hani diyeceksiniz ki bayram değil, seyran değil, bu nereden geldi? Evet, bunun arkasında bir şey var tabii ki ama bunu hemen yakında öğrenmeyeceksiniz. Bu ileriye dönük bir yatırım gibi sizin kapınızda duracak. Her şeyin bir bedeli var dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz bu hayatınızda. Belki de en çok bedel ödediğiniz dönemleri yaşıyorsunuz. Bazı konularda e, sizi sınıyor hayat. Bu sınavlardan da bu dönemde ne kadar geçebilirsiniz, nasıl yaparsınız bilmiyorum ama biraz sıkıntılı bir süreç. Şöyle en azından Haziran'ın yirmisini kadar belki de bu sıkıntıyı yaşayacaksınız. Çünkü sonrasında küçük ufak tefek hareketlenmeler var. Ufak tefek kısmetler var. Evinizin içinde bazı e, güzel haberler sizi biraz nefes aldıracak gibi gözüküyor. Ama Haziran sizin için hem yoğun hem de biraz sıkıntılı bir süreç gibi gözüküyor. Ee, bu arada e, Aslan Burcu'nun karakteridir, pek eve sığmazlar ama bu son dönemdeki alınan tedbirler, e, virüsün sebep olduğu bazı şeylerden dolayı öfkenizi kontrol etmenizde fayda var. En çok kendinize zarar veriyorsunuz belki de. Ama dışarıdan çok yakınınızda olan iki kişiye de zarar verdiğiniz gözüküyor. İz, e, Belki de e, bu abartmalarınızın sebebi olacak şeyler. Dışarıdan iki ayrı yerden kısmetiniz var. Bir leylek gözüküyor arkadaşlar. Evlenmek isteyip de bugüne kadar evlenmek konusunda sıkıntılar yaşayan, geri dönüşler yaşayan, e, tam evlenecektim ayrıldık falan dediğiniz ne varsa belki de bu sefer kısmet kapılarınız tamamen açılacak ve hayatınızın evliliği diyebilirim eğer birinci evliliğiniz değilse, e, yani birden fazla evlilik geçirmiş kişi için veya hayatınızdaki nişanlılık dönemlerinden geçmiş olan bir kişiler için hayatınızdaki dönem noktasından geçiyorsunuz bu dönemde. Evet, bazı sıkıntılar gündeminizden düşmüyor. Bu konular maddi olacak. Kalbinizin kırıldığı bir kişi var. Bu kişiyle yüzleşmeniz var. Hayatınızda belki de radikal bir karar almanız gereken bir dönemden geçeceksiniz. Bazı konularda kesintiye uğrayan hayatınız tekrardan yeniden rayına otururken siz kendiniz için radikal bir karar almak zorundasınız. Belki de hayata bakış açınızı değiştirmek zorundasınız. Çünkü geçmişle ilgili çok sorunlarınız var. Ya geçmişle olan bağlantınızı tamamen koparacaksınız ya da geçmişi arkada bırakıp yeni bir sayfa açmak zorunda kalacaksınız. Bunun tercihini yapmak Haziran ayının gündeminde sizin için yer alıyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.